Ayasofya Sultan Fatih'in vakfiyesidir. İstanbul'u fethetmek dolayısıyla kendisinin şahsen öz malıdır. Bununla beraber orayı bir cami olarak vakfetmiştir ve kıyamete kadar cami olarak kullanılmasını da vakıfnamesine yazmıştır. Ne yazık ki bugün Türkiye'de kanunlar vakıfların mutlaka kendi maksatlarında kullanılmasını mecbur kıldığı halde Ayasofya bir cami olarak kullanılmak mecburiyetinde olduğu halde sırf Batılılardan korkulduğu için burası kapatılmış, bir müze halinde kullanılmaya kalkışılmıştır. Bu fetih yıl dönümünde de bu gafletli hareketi yapanlara sesleniyoruz. Bu korkaklıktan vazgeçin. Elbette Ayasofya camidir. Cami olarak ibadete açılacaktır. Gelin bu şeref size nasip olsun. Bunu her sene sesleniyoruz. Ama Allah'ın izniyle o şeref onlara değil, bize nasip olacak, bize.